Vallahi çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Ee, çok güzel bir ortam var. Ee, yeni katılan arkadaşlarımız olsun, geçen seneden kalan arkadaşlarımız olsun. Zaten geçen sene de çok güzel bir birlikteliğimiz vardı. Onu devam ettiriyoruz. Yorucu ama keyifli bir dönem geçiriyoruz. Hava güzel, sahalar güzel. Ee, bu dönemler tabii ki çok önemli. Çok çalışıyoruz. Çok fazla yorgunluk oluyor ama sonunda inşallah meyvelerini alacağız. Yani buraları çok önceden hak ediyordu. Daha önce biliyorsunuz kaç defa işte play-off, yarı final, final kaybetmişlik var. Tabii bu özleme son verdiğimiz için çok mutluyuz. Bu şehrin bu şekilde tarihine girmek, böyle bir camiada bunu yaşamak çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir gurur. Tabii bundan sonra hedefler başka. Bundan sonra ligde kalıcı olmak, Adana Demirspor'un bu ligde e, olduğunu göstermek, bu ligin e, takımı olduğunu göstermek bizlere düşüyor. Bu büyük bir sorumluluk. Onun için çok çalışıyoruz. İnşallah Adana Demirspor lige de damgasını vuracaktır. Tabii bu isimlerin yani futbolunu konuşmaya gerek yok. Herkes biliyor zaten ne kadar kaliteli futbolcular olduğunu. Takımımıza da çok renk atacaklar, lige de çok renk atacaklar. Hepsi çok kaliteli, çok yetenekli oyuncular. Tabii ki bir alışma süreci olacak. En kısa sürede bunu da atlatırsak, tabii yönetimimiz, hocalarımız, başkanımız çok yoğun çaba sarf ediyor bu oyuncular takımımıza kazandırmak için. İnşallah güzel olacak ya. İyi bir Adana Demirspor e, izleteceğiz yani Türkiye'ye.